Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdiye kadar yediğim en güzel elmalı kek tarifini vereceğim. Yumuşacık dokusuyla eminim sizin de favori kek tarifiniz olacak. Kekim kabarmıyor, yumuşak bir kıvam elde edemiyorum diyorsanız mutlaka benim tarifimi deneyin arkadaşlar. Sizleri şimdilik fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yumurtamı, ardından şekeri ve yarım paket vanilya şekerimi ilave ediyorum. Kekimizin o güzel yumuşacık kıvamını elde etmek için yaklaşık 8 dakika yüksek ayarda çırpıyoruz. Evet, tam 8 dakika çırptım arkadaşlar. Yumurta şeker karışımı güzelce köpürdü ve beyazlaştı. Artık diğer malzemelere geçiyorum. Evet, artık unumu ilave ediyorum. Unu mutlaka eleyerek ilave edin arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kabartma tozum var. Onu da ilave ettikten sonra tekrar çırpıyorum. Bu aşamada fazla çırpmanıza gerek yok arkadaşlar. 1-2 dakika yeterli olacaktır. Kabuklarını soyduğum, küp küp doğradığım 3 tane elmam var. Onun yarısını ilave ediyorum ve diğer yarısını da kekimizin üzerine yerleştireceğiz. Bir tatlı kaşığı tarçınım var. Onu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Artık yağlı kağıt serdiğim, kenarlarını da yağladığım kek kalıbıma kek hamurumu ilave ediyorum. Ben bu tarifimde 24 santim olan kek kalıbımı kullandım arkadaşlar. Siz dilediğiniz kek kalıbını kullanabilirsiniz. Artık ayırdığım elmaları kekimin üzerine yerleştiriyorum ve kekimizi 180 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda yaklaşık 45-50 dakikalığına pişiriyorum. Kek kalıbına ve fırına göre bu süre değişebilir arkadaşlar. Lütfen kontrollü pişirin. Evet, kekimi fırından çıkardım arkadaşlar. Ben de tam 45 dakikada pişti. Kekimi soğumaya bırakıyorum ve tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.